Kahramanmaraş'ın çocuklarından Kurtuluş Mücadelesine özel anlamlı ziyaret. İstiklal ve istikbal mücadelesinin sembol şehri Kahramanmaraş'ın düşman işgalinden kurtuluşunun 101. yıl dönümü kapsamında Kahramanmaraş Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı çocuk evlerinde kalan çocuklar, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'la bir araya geldi. Çocuklarda milli manevi duyguları pekiştirmek ve tarih bilincini geliştirmek için Kahramanmaraş İl Müdürlüğü'nce başlatılan İstiklal İlham Verir projesiyle çocuk evlerinde kalan çocuklar, halk kahramanlarından oluşan el emeği göz nuru örgü bebekler yaptılar. 80 İl Müdürlüğü'ne gönderilmek üzere Senem Ayşe gibi Kurtuluş'un simge isimlerinin örgü bebeklerini, filografi sanatıyla İstiklal Madalyası'yla Kurtuluş mücadelesini anlatan mektuplar da hazırlayan çocukların ilk ziyaretleri Bakan Selçuk'un makamı oldu. Kahramanmaraş Çocuk Evleri ve çocuk sitelerinde kalan 16 yaşındaki Sudenaz Severdim'le 15 yaşındaki Emirhan Bunduk giydikleri yöresel kıyafetlerle Bakan Selçuk'u ziyaret etti. Çocuklarla bir süre sohbet eden Bakan Selçuk, çocukların böyle bir projeyi hayata geçirmelerinden dolayı memnuniyet duyduğunu kaydederek hazırladıkları hediyeleri çok beğendiğini söyledi. Selçuk, tarihle kurulan en güzel bağ hatırlamak. Ecdadımızın mücadelesini gelecek nesillere taşımak en ulvi görevimiz. Kahramanmaraş'ın işgalden kurtuluşunun 101. yılında kahraman bebeklerle gelmenizden dolayı son derece mutlu oldum. Sizin ve arkadaşlarınızın emeklerine sağlık, dedi. Çocuklar Bakan Selçuk'a hitaben yazılan bir mektupla birlikte filografi sanatıyla yaptıkları İstiklal Madalyası ve bebekleri hediye ettiler.